Evet arkadaşlar, şimdi insanlar diyor ki işte yok İsrail ürünü işte satış yok, indirim yapmışlar filan zartut. Normalde her kış geldiği zaman dondurmaya, işte bu içecekleri her zaman indirim olur. Bazıları diyor işte kamyonlara dondurmaya, dolaplar yüklemiş de geri iade ediyorlar. Normalde kış geldiği zaman dondurma dolapları geri iade edilir. Bunların dolapları geri iade edilir. Toplum cahil olduğu için bir şey tutturmuş gidiyor. Bir deli bir yere bir taş atıyor, herkes ona uyuyor. Bu aptallıktan başka bir şey değildir. Kesinlikle öyle yok indirim yapmış, yok bilmem ne yapmış. Hala hani buna zam geldiği halde indirim var. Zama indirim var. Yani öyle bir şey yok. İsrail'i protesto etmeye gerek yok. O kadar Filistin düşünen insanlar varsa öyle lafta değil. Biz Filistinliyiz, kanımız Filistinli yok. Kimse tutmuyor seni. Git İsrail'e savaş orada. Öyle yalandan yok biz Filistin'i destek, yok İsrail'e boykot, öyle bir şey yok. O laftan bu işte yürümüyor. Laftan ben Cumhurbaşkanı desem ne olacak? Cumhurbaşkanı mı oluyorum? Yok. Bunlara indirim indirim yok. Adam hala malını satıyor. Ya da Türkiye'de Türk malı var mı? Hangisi Türk malı? Yok. Şimdi yalandan ben hacısı hocası şey yapıyor, pilav yapıyor. Ben kola almıyorum, yok dondurma almıyorum. Ya geç o işi ya. Cebindeki telefon İsrail malı. Kapının tuttuğun kol İsrail malı. Ne diyorsunuz ya? Yalandan bir şey de yapıyorsunuz ya. Saygılar, sevgiler.